Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videomda en çok başımın belası olan durumlardan, muzdarip olmuş olduğum durumlardan biriyle alakalı video çekeceğim. Öncelikle ürün tanıtımı, herhangi bir sponsorluk vesaire değil. Bunu Trendyol'dan aldım ve az evvel geldi kargo. E, yer silmek için birçok şey kullandım. Vileda, işte Vip Ahmet vesaire vesaire, hiçbirinden memnun kalmadım. Bu ürünü de internette biraz araştırdım. Mantıklı geldi. Kovaydı, zarttı, zurttu hiçbir şey e, almaya gerek kalmaksızın böyle bir ürünün faydalı olabileceğini düşünerekten aldım. Hemen kutu açılımını yapalım. Sonrasında devam edelim. Markası bu. İçerisinden bir tane yedek bezi çıkıyor. Yedek bezli olandan sipariş vermiştim. Şöyle. Açalım. Üç parça. Bir de yedek bezi, dört parça. Şimdi üründe sevdiğim kovaya ihtiyacımız yok. Evdeki herhangi bir kovamızla işimizi görüyoruz. Sadece başlık satın alarak. Sevdiğim yanı, zaten şimdi e, uygularken de göstereceğim. Suyunu şurayı aşağı yukarı yaparak atıyoruz. Kurulumunu yapalım. Tamam. Şimdi diğer parçasını takalım. Evet. Kovaya suyu doldurdum, geldim. Vallahi bunu kendime göre <laughs> yorumlayacağım. Benim kovam olduğu için. Evet. Böyle bir biraz daha böyle geniş bir kova olması gerekiyor.
Ya da benim gibi böyle çevirerek de yapabilirsiniz. Ama tabii kova önemli, yani herhangi bir kova olmuyormuş. Hani oluyor ama işinizi biraz daha yavaşlatıyor. Şimdi suyunu sıkalım. İlk defa şimdi kullanıyorum. Acemiyim. <laughs> Bunu da şöyle şu yeşil yerinden tutup yukarı aşağı çekiyoruz. Şöyle sızılıyor. Bayağı da güzel sızdırdı yani. Sonra yine en yukarıya çekiyoruz. Şimdi açtıralım. İşte şu sıkıntı, kovanızın yatay olması gerekiyor. İşinizi pratikleştirmek istiyorsanız yatay bir kovaya suyu dolduracaksınız. Arkadaşlar birçok pahalı ürüne nazaran gayet pratik ve kullanışlı bir ürün. İlk başlar için söylüyorum. Bir ürünü en az bir ay kullanmak gerekiyor ki detaylı bilgiye sahip olalım, e, sağlamlığı vesaire. O yüzden daha sonra bir video daha çekebilirim. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın.